Merhabalar, hayırlı günler. Ee, bir ekinoks öncesi, hatta ekine, ekinoksla yani gün ve gece eşitliğiyle taçlanacak bir yeni ay öncesindeyiz. Yılın en önemli zamanları bence, her zaman böyle denk gelmez. Ee, ekinoks gününe bir yeni ayla birlikte girmek umut vaat edici diyeceğim. Zor günler yaşadığımız e, şu zamanlarda. yirmi bir Mart iki bin yirmi üç günü saat akşam yirmi yirmi ikide Koç burcunun sıfır derecesinde netleşecek yeni ay ile birlikte biraz vahşi, biraz unutulmaz bir yolculuğa çıkacağız. Bu maceraya nasıl başlayacağınız tamamen tabii ki size bağlı ve şimdi verdiğiniz kararların önümüzdeki birkaç ay boyunca dalgalı sonuçlara da zemin hazırlaması mümkün denebilir. Yeni ay ışığını daha gösteremediği zaman, yeni ay zamanlarında karanlıkta olur. Perde arkasından da işini mutlaka götürmeye müsait olacaktır. yirmi sekiz günlük ay döngüsünün bu başlangıç aşamasında e, ay gökyüzünde kaybolur ve bir sonraki yolculuğundan önce kendini yenilenmek üzere gece perdesinin arkasına çek- çeker. Saatler önce güneşin Koç burcuna girişiyle birlikte yeni ay e, saatinden önce e, yepyeni bir mevsim başındayız. Yeni bir astrolojik takvim belirlenmekte. Biz buna yeni yıl, astrolojik yeni yıl diyoruz. Hepimizin bildiği ve takip ettiği Gregorian yani miladi takvim değildir. Ay takvimine göre belirlenir. Bu durum bu yıl söz konusu yeni ayı inanılmaz özel kılıyor. Sadece sayısal ya da derece bazında bir tesadüf olmaktan ziyade bu sıfır derece aynı zamanda sosyal ve ruhsal enerjimizde canlandırıcı bir değişimi de temsil ediyor. Güneş balış, balık burcundaki transitini tamamlarken üzerimizdeki sisi kaldırıyor ve sanki sabah bir kahve kokusunu duymuşçasına da uyandırıyor. Bir nevi yeni bir sistemi devreye sokan yeni bir sayfa açıyor. Oldukça cesur ve rekabetçi Koç burcunda olduğu için dün olanları unutmak en doğrusudur bu etkiler altında. Geleceği yaratmak bu safhada tam olarak sizin elinizde. Astrolojide sıfır dereceler söz konusu burcun en saf, en damıtılmış halini sembolize eder. Koç burcunun en saf sembolikleri özellikle önümüzdeki altı ay boyunca, yani bir sonraki Koç dolunayı Eylül sonuna denk gelen altı ay boyunca geçerli olacaktır. Sonbahar mevsimi başına kadar bu etki çok rahatlıkla hissedilebilir. Yeni ay enerjisi yenilenme için iç gözlem yaptıracak görünüyor. Bir döngünün sonundayız ve bir yenisi başlıyor. Bir nevi yeniden doğum gibidir.
E, tüm sistemlerde aslında yeni ay ya da sıfır derecede enerjinin en düşük, en bebek halinden bahsedilir. Şimdi bedeni, zihni, ruhu her seviyede besleme zamanı. Sezgilerinizde ve vücudunuzun yapmak istediği şeyle lütfen bağlantı kurun. Belki biraz hareket, biraz esneklik e, bugünlerde çok iyi gelebilir. Aslında bir kış uykusundan uyu-, e, uyanıyoruz. Enerjiler yükseliyor, doğa yeniden canlanıyor. Balık mevsiminde hayal ettiğiniz birçok şey şimdi harekete geçiyor diyebiliriz. Koç enerjimizi biraz coşku, biraz tutku ile böyle sorumluluk alma şeklinde uyandıracaktır. Çünkü koç savaşçıdır, liderdir ve başlatandır. Mars ile yönetildiği için tabii ki dik kafalıdır. Balık ile içe çekilen enerji şimdi dışa açılma, daha yüksek bir ses çıkarma ve kendini gösterme eğilimiyle gündeme gelir. İradeyle bağlantı kurup harekete geçme zamanı. Yeni ay haritasında Güneş, Ay, Merkür, Jüpiter, Şiron hepsi Koç burcunda. Stelyum etkisiyle birlikte bazen gizli olanın ortaya çıkma potansiyeli yerleşim etkisiyle de fazla olacak. Hem de yanında hemen yeni ayın birkaç derece e, önünde Neptün de bu stelyuma eşlik ediyorsa eğer. Yani perdenin arkasında ne olduğu, tetikleyicilerin, şu, şu günkü olayları tetikleyicilerinin kimler, o neler olduğu görünür yeni ay süreçlerinde. Evet, hemen kendini göstermese de biraz daha derine inmek, biraz daha zaman alsa da e, bu mutlaka kendini gösterecektir. Kaybedecek zaman yokmuş gibi hissettiğimiz günlerdeyiz. Mart ekinoksuyla birlikte yeni bir mevsim ve Eylül ekinoksuna kadar yeni bir sayfa açılır. Tüm yıl neredeyse deneyimlenecek yeni başlangıçlar adına en uygun zamanlardır. Yüksek yaratıcı bir enerji kolaylıkla tezahür eder ve yeni fırsatlara, yeni sayfalara açılmamıza yardım eder. Olaylara bakışımıza yardım edecek temiz, sanki böyle fresh bir havaya benzer. Yaşamda değişiklik yapmak istiyorsanız eğer, Mart ekinoksu tam zamanıdır. Koç burcundaki, hele ki yirmi Nisan'da yaşanacak yirmi dokuz derece terazi burcundaki güneş tutulması etkisi altına da girmiş olduğumuzu söylemekte yarar var. Yani yeni bir başlangıç sıfır derece Koç'ta ve bunun daha görünür olması yirmi Nisan'daki yirmi dokuz derece Koç terazi aksında olacak e, tutulma evresinde gizli sanki. E, yeni bir basamağa uyum sağlamak için bir nevi kendimizi ayarlamaya, değişiklikler yapmaya ihtiyaç duyacağız. Bu yeni ay sonrasındaki ilk yeni ay bir tutulma olarak deneyimlenecek. Yeni ay ve tutulma bir arada çalışacak. Bu ay her ne kadar ne oluyorsa her ne yaşıyorsanız hikayenizin çok önemli bir parçasını oluşturabilir. Hikayenin geri kalanı da Nisan ayındaki güneş tutulmasıyla bize açıklanacaktır. Demek ki tutulmayla birlikte Koç burcunda bu ay içinde, bu ay döngüsü içinde iki tane yeni ay yaşanacak. Sıçramalar, korkusuz, seç-, korkusuz seçimler yapmaya teşvik edici, güçlü, cesur ve tutkulu bir süreç diyebiliriz Koç etkisiyle. Evren yeni fırsatlar getiriyor ama aynı zamanda bu fırsatları uzanıp almak için güven ve motivasyon da sağlıyor. Yeni ay ardından Plüto iki yüz yılı aşkın bir sürenin ardından ilk kez Kova burcuna geçiş yapacak. Plüto'nun bu transiti iki bin yirmi üçün en önemli kozmik olaylarından biri ve Koç yeni ayı bu yükü de omuzlanmış durumda. Kova burcuna giren Plüto hayatta bir kez karşılaşabileceğimiz bir enerji ve bizim için hem kişisel hem kolektif düzeyde açılan yeni bir döngüyü de ayrıca anlatıyor. Plüto dönüşümü ve gücü temsil eder. Evet, yıkım getirebilir, hiç hoş değildir enerjisi ama bu yıkım sayesinde yeni ve çok daha güçlü bir şeyi yeniden doğurabiliriz. Plüto'nun yeni ay ile olan bu yakınlığı e, bizim için açılan yeni bir kapı gibi ama dediğim gibi Plüto tadında olacaktır. Bir şeylerin yanması, kavrulması gerekebilir e, ve küllerden yeniden doğuş bunu izleyecektir. Enerji bu kadar yüksekken tohum ekmek ve hayatınıza ne çekmek istediğinizi düşünmek için harika bir zaman. Yaratmak istediğiniz enerjiye lütfen iyi odaklanın, niyetlerinizi iyi belirleyin ve hayatınıza hangi yeni alışkanlıkları, hedefleri ya da duyguları çekmek istediğinizi e, lütfen düşünün. Bu yüksek enerjiyi bu yolda kullanın. Bu enerji altında yeniden doğmuş gibi hissedebilirsiniz. Yeni bir sayfa açtığımızı, uymayı seçtiğimiz bazı kuralları sanki yeniden yazdığımızı görebiliriz. Bu enerjiyi kucaklayın. Zihninizin, bedeninizin, ruhunuzun her köşesine yeni, taze bir ilham çağırmak için lütfen kullanın. Biliyorsunuz her videoda biraz teknik alanlardan da bahsediyorum ve özel ilgi alanım dekanlar. Koç burcunun birinci dekanında yeni ay yaşayacağımız için e, aydan bahsetmek doğru olur. Ay bu dekanda çok kuvvetli değil. E, ama bu dekanda bulunan sabit yıldızlar inanılmaz e, üretken hale dönüştürebilir bu ayı. E, bu dönem taktiksel olarak girişimcilik adına ideal bir zaman. Burada ay duygusal olarak başkalarına yaslanacak bir halde değildir.
Birilerine güvenip de bir işe kalkışmaz. Yalnız ilerlemekten asla korkmaz. Koç yeni ayının etkili olduğu özellikle haritalar, popüler olan ya da sevdiklerinin onlardan bekledikleri ile asla hareket etmez. Aa, herkes bunu yapıyor, ben de bunu asla demez. Bazen tartışmalı ancak diğer akımlardan etki almamış fevkalade benzersiz icatları ortaya atar. Kendine özel. E, yazımda bununla ilgili belirli astrologların yorumları var. Birinci dekan olsun, bu bölgenin Pegasus etkisinde olduğunu biliyoruz. Bunlarla ilgili e, yazıda daha detay bulacaksınız. O yüzden bu dekan e, bu başına buyruk haliyle aktivistlere ve kahramanlara e, atıfta bulunmuştur. Dünya üzerinde vatanın bütünlüğü ve bağımsızlığını korumak adına oldukça acımasız tutumlar çok rahatlıkla sergilenebilir ki biliyorsunuz yeni ay Mars karesiyle e, deneyimlenecek. Koç burcunun ilk dekanı eskiyi yeniye e, bırakmak ile ilgili olduğu için bildiklerinizle yerinizde saymak ile yeni bir şey için yeni bir aşamaya geçmek arasında seçim yaptıracak. Dışarıdan her şeye sahip olduğunuz ya da çok başarılı olduğunuz bir görüntü verseniz de içeride belki bir süredir bir şeylerin değiştiğini hissediyorsunuz. İçeride bir karmaşa söz konusu. Bu hepimizin hayatında bir şekilde deneyimleniyor. Yeni bir eylem planı ya da başka bir şey yapmak için yanışıp tutuşan bir arzunuz da olabilir. Belki de yeni bir yaşam süresine, yeni bir manzara değişikliğine şiddetle ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. İşte Koç birinci dekan yepyeni bir döngü başlangıcına işaret ediyor ve şimdi bu süreçte bir ekinoks ile taçlanıyor. Evet, zorlayıcı bazı sabit yıldızlar var. Halen daha kötücül bilinen Şeat, Pegasus'un sol bacağında bulunan Şeat etkisi de altındayız. Kötü bir şöhrete e, sahip ama e, Şeat'ın olumlu kullanımında böyle körü körüne bir inanç verir ve insanı atağa kalkmadan önce e, kontrol etmeye, araştırmaya, e, e, eğilim göstermemize de yardım edebilir bu kafayı takıp e, aşırı inanmak, odaklanmak. Belirli bir saflık avantajı var. Yani e, sıfır derece yeni, daha her şey çok yeni. Bunun bu saflık avantajı söz konusu. Çünkü insanlar aslında önlerindeki yolun ne kadar tehlike içerdiğinin farkına varsalar belki bu atılımları yapmazlar. Ama Şeat'ın verdiği inançla birlikte e, yirmi dokuz derece balık burcundaki dediğim gibi e, zorlu bir etki, e, geçmişin tecrübelerinden yararlanmayı da e, bize e, olanak tanıyacak. O yüzden e, bodoslama bir şeye dalmak yerine tehlikeleri de göz önünde bulundurmak çok önemli. E, Balık burcunun üçüncü e, dekanında e, artık e, çok sınırsız zamanlarda böyle Acının, üzüntünün, e, merhametin çok arttığı şeyleri de deneyimledik. Ama artık biraz daha e, başarı yolunda ve e, bu aynı hayal kırıklıklarına düşmemek için önlem almak yolunda yeni bir sayfaya geçmek gibi düşünün. E, Koç burcunun birinci dekanında tabii ki rekabet çok yüksek, oldukça cesur, e, sanki böyle öncü atlar gibi Pegasus etkisiyle de düşünebilirsiniz. Cüretkar fikirleri olabilir, vizyonları olabilir. Koç etkisiyle bunlar daha görünür ve somut hale e, dönüşebilir. E, ve bir şeyi harekete geçirmek adına inanılmaz sabırsız davranabilir. Bu dekan son derece ikna edicidir. Liderlik rolü üstlenmek için son derece uygundur. E, başarı vaat edebilir. Güçlü burada yıldızlar var zira. E, iş ve kariyer açısından odaklanmak için en doğru zamandır. Evet, biraz bencil olmaya müsaittir ve dikkatsizlikle ilgili bir takım kazalara da yol açabilir. Ayrıca baş bölgesini yönetiyor Koç burcunun ilk dekanı olduğu için. E, ben hastalıklardan bahsetmeyeceğim ama e, bunun yaratıcı düşünceler, yaratıcı üretkenlikler olarak ifade etmek istiyorum ama zihinsel zorluklar da tabii ki e, yaşanabilir. Dolayısıyla güçlü bir koç enerjisini tutkuyla birlikte doğru kanalize edilmek burada çok önemli. Aksi halde kazalara, belalara, da, olumsuz olaylara yol e, açabilir. Zira Pegasus'un mit- mitolojik hikayesinde de düşme olasılığı, atın düşme olasılığından bahseder. Şöyle bir genel toparlarsak, Koç burcundaki gezegen toplaşması dedik ya, çok yoğun bir enerji var Koç noktasında. Koç noktasında bu kadar büyük toplaşmalar olduğu zaman dünya üzerinde büyük olaylara da sebebiyet vermiştir. Ee, ama bireysel anlamda motivasyonu, enerjiyi yükseltecek etkiler var. Tabii ki eğitim, iletişim, ticaret, hani Jüpiter ve Merkür de orada, uluslararası konular, hukuksal işler, inançlarla ilgili konularda cesur adımlara yol açabilir. Önceden cesaret gösteremediğiniz konulara ışık tutacaktır. Bunlara el atılabilir. Hatta bu yönde birilerini cesaretlendirmek dahi söz konusu olacaktır. Zira Şiron da orada. Ticari ya da özel ilişkiler açısından girişimci adımlar, anlaşmalarla sonuçlanabilir. Ortak projeler açısından olumlu bir süreç. Ceres karesi var. İlişki dinamiklerindeki beklentilerin değişmesi söz konusu ya da bugüne kadar efektifliğini kaybetmiş e, ilişkilerde bir takım artık e, harekete geçme söz konusu. Ayrıca e, dünya üzerinde asgari konularda hareketlenme tabii ki Mars karesiyle söylenebilir. Bir tahıl koridorumuz var. Ceres'le birlikte bununla ilgili gelişmeler de yaşanabilir. E, sert çatışmalar, sert askeri hareketler, bunlar e, dünya üzerinde duyulabilir ve yeni ay ülke haritamızda onuncu eve denk geldiğinden ülke liderlerinin yeni bazı başlangıçlara, cesur kararlarına şahit olacağız. Bu durumlar e, ülke Mars'ıyla karşıt açı içinde olacağından iç güvenlik sorunları, terör olayları maalesef yaratabilir. Savunma burada e, önem kazanacak. Ayrıca çocuklar, sanatçılar, sporcular e, yeni ay sürecinde etki alacak. Öğrencilerle ilgili olarak seçim konuları medyada gündem yaratabilir. Ekinoks e, enerjisiyle birleşen yeni ay yeni bir dönemin başlangıcını zaten cesurca haber veriyor. Neptün'le birlikte yağış ve e, su baskınları, sel riski devam ediyor. Finansal açıdan krizin büyümesi ki dünya üzerinde bunu görüyoruz, hatta farklı bir boyuta taşınması söz konusu olabilir. Venüs ve Kuzey Düğüm birlikte hareket edecekler. Hızlı önlem paketleri, ücretlerle ilgili bazı hızlı kararlar alınabilir. Plüton'un burç değişimiyle zaten bu yapılanmanın gerekliliğinden rahatlıkla bahsedebiliriz. Ülke haritasında sekizinci ev alanımız Kova çünkü. Plüto ayrıca lider ve yönetim şeklini değiştirebilecek bir kuvvete de destek verecek. Ancak Plüto işini sessiz sedasız asla yapmaz. Otoriter liderlerden ziyade artık daha halkçı düşünen, kararlar alan liderler gündeme gelecektir. Bu da sosyal bazı reformlara olanak tanıyabilir. Mars artık İkizler Burcu'ndaki geri hareketini başlattığı derecelere ulaştı tekrar retro sonucunda. Yani Ekim sonu yaşanan bir takım dünya üzerindeki krizleri aynen üstünden sanki tekrar geçecek gibi ilk akla gelen İran'daki e, ayaklanmalar ve üzücü sert olaylar. Umarım tekrarlanmaz. Ceres'le birlikte e, yorumlarsak bizi koruduğuna, kolladığına şimdiye kadar inandığımız sistemleri aslında e, işlevselliğinin kaybetmiş olduğunu fark edeceğimiz bir zamandayız. Bu inanç olabilir, e, maddi manevi güvenlikle alakalı olabilir. Artık korunmadığınızı e, hissedebilirsiniz. Bu yönde işbirliği içinde olmak ve karşımıza çıkabilecek işbirliği fırsatlarını çok iyi kullanmak ve sürdürebilirlik yaratmak zorunda olduğumuz bir sürecinde başındayız, unutmayalım. Benim Koç yeni ayı için söyleyeceklerim bunlar. Evet, ilk bir ay özellikle tutulma mevsimine kadar güçlü olarak hissedilecek ama asıl etkisi bir sonraki Eylül ekinoksuna kadar etkili olacaktır. Koç yeni ayında başlayan hikayeler Koç dolunayında artık iyice e, harmanlanmış, sindirilmiş olur. Bunu da ayrı bir bilgi olarak sunayım. Hepimize keyifli bir ekinoks e, diliyorum. Ekinoks günü çok kendinizi yormayın. yirmi bir Mart günü dinlenmeye ve biraz içe dönmeye gayret edin. Zira enerji ertesi günden itibaren çok yükselecek.
O yüzden umarım tavsiyelerimiz e, işinize yarar. Görüşmek üzere diyorum.